Aslında şirkin tipik şeyi hocam, tipik tezahürü insanların menfaatlerini tanrılaştırmalarıdır. Kişi o menfaatini her şeyin önüne koyar da bunu ahlak olarak hayatına yaygınlaştırdığı andan itibaren o tanrılaşmış demektir. İşte hocam böyle bir konjonktürde, yani insanların mazlum olduğu bir konjonktürde Müslümanların üç tip olarak ortaya çıktığını fark ediyoruz.
Evet.
Birincisi buradan, bu ortamdan, mevcut durumdan zarar görenler. Kimler? Köleler. Kimler? Zayıf insanlar. Düşünebiliyor musunuz? Siz efendim Zeyd bin Harise'yi düşünelim.
Radıyallahu anh.
Yani Zeyd bin Harise kaçırılarak köleleştirilmiş bir delikanlı.
Evet.
Peygamberimizin risaleti döneminde bir delikanlı. Ona siz diyorsunuz ki ey Zeyd, sen peygamberimizle aynı insani haklara sahipsin. Yahut da Bilal-i Habeşi'yi düşünelim. Efendisi Ümeyye bin Halef diyor ki, diyorsunuz ki siz Bilal'e, sen Ümeyye ile aynı haklara sahipsin. Yani bu insanların böyle bir davet karşısında seçeneği ne olur?
Evet.
Evet, insanın özgürleştirilmesi, insanın onuruyla, şerefiyle, haysiyetiyle toplumda var kılınması mücadelesinde biz de varız. Biz de senin yanındayız ey Allah'ın Resulü demek değil midir?
Evet.
Yani iman dediğimiz şey aslında hocam e, siyer açısından acizane benim anlayabildiğim iman demek bugün bizim kitaplarımızda böyle ayrıntılı uzun uzun anlattığımız şeyler değil. İman demek Peygamberimizin insanı onur ve şerefine kavuşturma yolundaki mücadelesinde <clears throat> Peygamberimizin yanında yer almak. Bu kadar basit. Bu mücadelenin yanında var mısın yok musun?
Tarafını belli etmek yani hocam.
Evet.
Evet.
Bunlar zayıf insanlar. Bunlar Peygamberimizin yanında en çok yer alan insanlar.
Evet.
Bir de orta tabakada insanlar var. Bunlar da o mevcut durumdan rahatsız olanlar.
Hı.
Çünkü düşünün, şurada bir insanın efendim canına kıyılıyor, siz bir şey yapamıyorsunuz. Birazcık insanda haysiyet varsa bundan rahatsız olmaz mı?
Evet.
İşte bir de orta tabakadaki insanlar, orta sınıf insanlar bundan rahatsız olup bunun düzeltilmesi mücadelesinde Peygamberimizin yanında yer alıyorlar. Bir de hocam
Kaymak tabaka var.
entelektüel, entelektüel insanlar var. Hazreti Ebubekir gibi. Yani okuması yazması olan, efendim sözün önünü arkasını bilen, ensab dediğimiz tarihi hadiselere, toplumun serencamına vakıf.
Radıyallahu anh. Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda Mekke toplumunda eşnak denilen alacak verecek davalarıyla ilgilenen bir insan. Yani toplumun problemleriyle birebir iç içe olan bir insan. Hazreti Ebubekir gibi, Hazreti Osman gibi insanlar da ne yapıyorlar? Peygamberimizin yanında yer alıyorlar. Hazreti Osman ilginç bir örnektir.
Ümeyye oğullarına mensup olması yönüyle ilginç bir örnektir. Çünkü Ümeyye oğulları Mekke'nin yönetici ailelerinden biridir. Aynı zamanda biliyorsunuz Peygamberimize Risalet mücadelesi boyunca efendim e, savaş bayrağı açan Ebu Süfyan da Ümeyye oğullarına mensuptur. Ama Hazreti Osman o kabile içerisinde naif, zarif, zengin, ticaret ehli bir insan, Peygamberimizin mücadelesinin yanında olduğunu ifade ediyor. Çok ilginçtir mesela Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe annemiz, daha sonra müminlerin annesi olan Ümmü Habibe annemiz, o da erken dönemde hem de Ebu Süfyan gibi uzun yıllar Mekke'nin fethine kadar İslam'a karşı büyük bir düşmanlık yapmış, Peygamberimizle savaşmış bir insanın kızı çok erken bir dönemde Müslüman oluyor ve Habeşistan'a ilk hicret edenlerden biri.
Radıyallahu anh.
Dolayısıyla Allah onların hepsini inşallah kıyamette bizleri onlarla buluşturur.
Amin inşallah.
Onların şerefine bizleri nail, nail eder diye dua edelim. Düşünebiliyor musunuz? Bir hanımefendi bütün kabilesine, yakınlarının mücadelesine rağmen Peygamberimizin safında ve yanında yer alabiliyor. Böyle iradeli hanımefendiler de var.
Evet.